Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salma usulü pirinç pilavı yapacağız. Nedir salma usulü? Pirinçleri kavurmayacağız. Suda haşlayarak tane tane bir pilav elde edeceğiz. Malzemeler göründüğü üzere 2 su bardağı pirinç, yeteri kadar tuz, bir tane bulyon ve sıvı yağla margarin. Sıvı yağla margarin karışık kullanacağız. Direkt margarin olmayacak. Çünkü pirinç soğuduğu zaman, pilav soğuduğu zaman dibinde tortu kalıyor, birbirine yapışıyor. Biz çiçek yağlı bunu açacağız ve tel tel olmasını sağlayacağız. Biliyorsunuz pilav yapmak biraz zor zanaat. Birçok aşçı aslında pilav yaparken korkuyor. Benim de başı bazen geliyor. Öncelikle pilavı yapmak için pirinci iyi tanımak lazım. En güzel pirinç baldo ve osmancıktır. Benim kullandığım pirinç osmancık pirinci. Tencerenin güzel olması lazım, geniş olması lazım. Çünkü pirinç suyu çekerken kabardığında tencerenin geniş olması lazım ki güzel şişsin, güzel kabarsın ve tane tane olsun. Sıkı bir tencere olursa çok fazla kabarmaz ve lapa olur. İkinci husus, pirinçlerimizi güzelce soğuk suda en az 15-20 dakika bekletmemiz gerekiyor. Sıcak su asla kullanmayacağız. Hemen kabımıza pirinçlerimizi dökelim ve üstüne suyumuzu koyalım. Yaklaşık 15 dakika kadar kabarması için bekleyelim. Bu arada müziğimizi de açalım. Biliyorsunuz müzik ruhun gıdasıdır. Yemeklerle karnımızı, müzikle ruhumuzu doyuruyoruz arkadaşlar. 10-15 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika geçti. Şimdi pirincimizi güzelce çeşme altında yıkamamız lazım. Yani pirincin nişastası gidinceye kadar yıkayacağız. Şu şekilde çeşme altı tutmamız yeterli. Fazla elimizi ovalamayalım. Pirinçleri kırmayalım. Evet, bu kadar yeterli.
Şimdi tenceremizi ocağa koyduk. Altını açalım. Gördüğünüz gibi büyük bir tencere. Geniş bir tencere. 2 su bardağı pirince 3 su bardağı su koyuyoruz. Direkt soğuk. Arka tarafta da kaynar suyumuz hazır olacak. Çünkü dediğim gibi pirinci iyi tanımak lazım. Her markanın pirinci farklı oluyor. Hatta seri üretimi bile farklı oluyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Suyumuzu koyduk. Bir miktar tuz koyduk. Çok fazla değil. Ben tuza karşıyım. Bir tane bulyon atıyoruz. Eğer kendi yaptığınız bulyon varsa, yani tavuk suyu veya kemik suyu, çok daha güzel olur. Suyumuz 1-2 dakika içinde kaynadığı zaman pirinçlerimizi ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bulyon eridi. Şimdi sıvı yağımızı koyuyoruz. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar. Az biraz margarin koyuyoruz. O güzel süt kokusunu vermesi adına. Margarin de 1 yemek kaşığı kadar geldi. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi pirinçlerimizi atacağız. Bu arada ocağın altı açıkta olacak. Çünkü pirinçleri koyduktan sonra su bir nebze soğuma yapıyor. Tekrar kaynamaya yakın, yani kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kapağını kapatalım ve kaynaması için bekleyelim. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Bu arada şöyle bir taşım karıştırıyoruz ve altını kısıyoruz. Kontrollü bir şekilde yaklaşık 7-8 dakika pişireceğiz. Dediğim gibi su çektiğinde eğer pirinçler diri ise arkada hazırda bulundurduğumuz kaynar sudan bir miktar ilave edebiliriz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 7-8 dakikadır ara ara kontrollü bir şekilde karıştırarak pişirdiğimiz pilavı hafif nemli bir şekilde kapağını kapatıyoruz. Altını da kapatıyoruz ve 10 dakika demlenmeye bırakıyoruz. 10 dakikadır demlendirdiğimiz pilavı kapağını açalım. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şöyle bir paça yapalım. Şimdi servis tabağına alıp sunumumuzu yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi tane tane bembeyaz salma usulü pirinç pilavı. Müsaadenizle tatmak istiyorum. Daha hala duman üstünde. Tadı gayet yerinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.